Herkese günaydın arkadaşlar, merhabalar. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ve benim de 21 gün şekersiz beslenmemin 3. günü. Bugün tatil, çocuklar kahvaltılarını geç yaparlar. Dediğim gibi şekersiz beslenmem 3. günü. Çok geç yattım ve çok erken kalktım. Asla böyle hani bünyem uyku istemedi ve kalktığımda yorgunluğum yoktu. Demek ki şeker bana yaramıyor, şeker bana iyi gelmiyor. Bu 21 gün bittikten sonra doğal şekere geçeceğim. Eğer doğal şeker hani yediğim zaman yine o halsizliğim, yorgunluğum oluyorsa şekeri tamamen hayatımdan çıkarmaya karar vereceğim. Çünkü akşamki rahatlığım, sabah namazı uyandığımdaki o rahatlığı çok şükür Allah'ıma, çok şükür bu bedenime nasip etti Allah. Çünkü bayramın birinci gününden beri çektiğim yorgunluk, halsizliği hani anlatamam kimseye. Hani ben yatsı namazı oluyor, yatıyorum. Ama hani kimse bana demiyor niye yatıyorsun bu kadar erken saatte, kimse demiyordu. Kendi canımın ağrısını sadece kendim biliyordum. Şu anda saat 8 diyorum. Şu anda saat 7.30. Çocuklar kahvaltılarını geç yaparlar. Dolayısıyla geç yattılar. Onlar da benimle birlikte geç yattılar. Ama ben hani günlük yeme ve beslenme saatimi değiştirmek istemiyorum. Şimdi mutfağa geldim. Hemen saat 5'ten beri uyanım. Yeme içme aslında yapabilirim ama şu anda sadece su içeceğim. Herhangi bir acıkmam falan olmadı. Akşam sadece bir salatalık yemiştim. Akşam öğün yapmamıştım. Herhangi bir acıkmam da olmadı çok şükür. Şimdi bir bardak limonlu suyumu içeceğim. Normalde uyandıktan 5 saat sonra, 5 saat geçmeden yemek yemiyordum ben. Bugün o 5 saat erken olacak ama yine de normal her günkü beklediğim saat 12.30'da, yani besleme saatimi hiçbir zaman değiştirmeyeceğim. 12.30'da inşallah Allah'ın izniyle beslenmemi yaparım. Şimdi dediğim gibi bugün ya mutfağı temizleyeceğim, dip bucak yine gireceğim ya da salonu yapacağım. Önce bir suyumu içmekle başlayayım güne. Şimdi suyumu hazırlayayım. Dünden kullandığım limonlarım vardı. Böyle sıkmıştım suyuma, çayımı. Onları böyle sıkacaktan geçireceğim. Çünkü bayağı sulu bir limondu. Aslında şu içlerini salataya katsaydım iyi olurdu ama unuttum. Şimdi sabahtan kalktım, bir bardak suyumu da koydum. Ağzını kapattım ki oda ısısına, oda sıcaklığına gelsin diye. Şöyle bir bardak da su koyacağım. Ve böyle ilk beslenmemi başlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ama sanırım bundaki limon çok olacak.
Üstüne tekrar su eklerim. O şekilde içerim. Sabah kalkar kalkmaz su içmemin nedeni daha önce de bahsetmiştim ben. Hani vücudunun bağırsaklarını şeye hazırlıyorsun. Bir metabolizmayı başlatıyorsun. Bir bağırsaklarının çalıştırıyorsun. Direkt yemek girmiyor. Direkt hani böyle karbonhidrat ya da bir besin girmiyor. Suyun girmesi iyi oluyor. Çünkü akşam yatıyoruz. Mide duruyor. Mide ve bütün organlar yavaşlıyor. Uyandıktan 45 dakika sonra vücudumuz normale dönüyor. Kan basıncımız normale dönüyor. Kan basıncımız normal döndükten sonra böyle eğer imkanı olan varsa, bu benim tavsiyem. Ben böyle yapıyorum. İlla yapın demiyorum. Ama ben böyle yapınca rahatlıyorum. Midem, bağırsağım, her şeyim rahat ediyor. Şimdi bunun üstüne biraz daha su koyacağım. Dediğim gibi kalktığımda eğer yediğim, ilk içtiğim ilk öğün su olursa beslenmem daha rahat oluyor. Şimdi suyumla güne başlayayım. Saat 10.30 ettim kızçeler. Tabii ben bu arada çocukları kaldırdım, kahvaltılarını yaptırdım. Tuvaleti, banyoyu deterjanladım. Onu birazcık beklesin. Tüm evi bitirdikten sonra en son onları deterjanlarıyla birlikte yıkıyorum. Öyle daha çok içime siniyor. 10.30'a kadar ne yaptım? Mutfağı toparladım. İşte kahvaltı yapıldı. Bulaşıklarını yıkadım. Mutfağı toparladım. Yatak odasını temizledim. Tuvalet, banyoyu deterjanladım. Sonra çocukların odasında oğlum, büyük oğlum masasının yerini değişmesini istiyordu. Onun yerini değiştirdim. Şimdi sıra bu odaya geldi. Salonuma geldi. Ama şöyle bir çay arası verdim. Çünkü saat 10.30 olmuş. 12'de son suyumu içerim. Bugün çaysız olmak istemiyorum. O baş ağrısını tekrardan yaşamak istemiyorum. Dün çok değildi ama başım ağrıyınca dedim eyvah hani böyle mi geçecek? Ama çok şükür yok. Dedim bugün çayımı unutmayayım. Çünkü salonda kimsenin bir işi yok. Çocukların işi kendi odalarında oluyor genelde. Ya da mutfakta geçiriyorlar günlerini. Hani burası benim için ayrı bir temizlik yeri, ayrı bir temizlik alanı. Kapıyı kapattıktan sonra beni rahatsız eden hiç olmuyor. Şimdi şöyle bir iki bardak çayımı içeyim, ben de dinleneyim, yoruldum çünkü camlar, kapılar, yerler, her yer, yani genel temizlik yaptım. Oralara çekmek isterim ama çocuklar derslerine başlayacakları için hızlı hızlı yaptım. Çünkü hem haftalık bir genel tekrar yapacaklar, hem ödevlerini yapacaklar, hem de işte önümüzde bizim bir bursluluk sınavı var, ona katılacaklar. Onun için de bir de genel tekrar olacak. Onları sıkmamak adına hemen onların odalarını temizledim. Diğer işlerimi yaptım. Şimdi de bu odaya geldim.
Bu yüzleri sökeceğim. Kırlentlerin yüzlerini sökeceğim. Yani buranın hani bayramdan önce yaptım ama tekrar yine de bir genel temizliğini yapacağım. Bir de buranın şeklini değiştireceğim. Bu oda kendi başına almış başını gidiyor. Halı kestireceğim için ben bu odaya halısını sermemiştim. Ama bayramın birinci günü misafirim yani yeğenim geldi. Hemen dedim olan halıyı sereyim. Çünkü bu halı, bir halım var aslında yeni ama karşılıklı iki tane kanepe koyduğum zaman halının üstüne geliyor ve temizliği çok zor oluyor. Hani buraya uygun iki parça bir halı kestiririm. Bir de ben çok halı yıkıyorum. Annemden herhalde kaynaklı. Öyle büyüdük, öyle yetiştik. Hani ben bir ay halı, bir ay bile geçmesini istemiyorum. 15 günde bir halı yıkamak istiyorum ama hani su yok. Genel kaynaklarımız tükeniyor. Bir de hani aile apartmanında oturuyoruz. Suyu idareli kullanmamız gerekiyor. Onun için buraya iki parça halı alırsam en azından makineye atarım. Hemen 15 günde bir yıkarım, tekrar koyarım. Ama ben kendi elimde halı yıkamaya kalksam daha çok su kullanırım. Şimdi ben çayımı içeyim. Temizliği hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim. Bu adamın genel temizliğiyle, güzel bir temizlik videosuyla buluşuruz inşallah. Bu odamdaki düzensizlik işte böyle. Aslında şu kanepeyi şuraya aldığım zaman halının işte yarısını kaplıyor. Bu defa altını temizlemem zor oluyor. Çünkü ayakları çekilmiyor, itilmiyor. Ben kaldıramıyorum. Çok ağır şu baş kısımları acayip ağır. Hani böyle acilen misafirim geleceği için zaten buraya erkeklere tahsis ediyoruz. Bayanlar mutfakta ya da diğer odada oluyoruz. Dedim hani ziyanı yok bu şekilde dedim. <laughs> Hemen bu şekilde koydum. Zaten evim temizdi, sadece halısı yoktu. Halıyı da yaydım. Misafirim gelmişti. Şimdi ne yapacağım? Nasıl bir düzen yapacağım? Halıyı kaldıracağım. İnşallah bir daha kaldırdığımda tekrar yenisini alırım. Aynısını sermek zorunda kalmam. Bu kanepeyi, şurada duran kanepeyi orada tekli koltukların olan yere alacağım. Ünitemi bu koltuğun yerine koyacağım ama böyle cama doğru iyice götüreceğim. Üniteyi böyle cama doğru götüreceğim. Bir kanepe orada kalacak. Diğer kanepe burada kalacak. Tekli koltuklar da öyle köşelerine yerleşiyor. Onun oluyor öyle. Sonra bu boş alan yere de masayı koyacağım. Çocuklar için bir çalışma alanı ayarlayacağım burayı. Şimdi bana kolay gelsin. Hadi tek tek evi temizlemeye başlayayım.
Kanka işte çöp var birazcık. Poşet falan var. Ay, bu ne kanka ya? Yoğurt atmış birisi çöpe. Sen mi attın? Al işte ya. Şuna bak. Karıştırdım. Ben gidiyorum ya. Hadi. Hadi. Oy. Orada da. Kanka şey diyeceğim, Serkan neredesin? Gel. Zengin olduk kanka, şu dolarlara baksana. Al kanka şundan azıcık güzel bize bak. Toplam 15, 30, 30'unu sana vereyim kanka. Ben de 15 dolar aldım. Bak sen hep sevdiğin için o da. Aa kanka sen kralsın ya. Çok teşekkür ederim. Neyse kanka dur bakayım bunlar neymiş? Ulan bu ne lan? Kanka. Kanka. Oha şunlara bak. Açsana birkaç tane.
Onu koy lan çıkar şeylere bakın. Oo, hamburger çıktı bana. Oha, bana da elmas çıktı kanka bak. Elmas oldu. Dur yarısını sana atayım. Ha.
Salonumu bu şekilde düzene koydu. Bu şekil hep aklımdaydı ama bir türlü yapamıyordum. Çünkü şu televizyon ünitesini gitmem zor olacaktı. Ama bir defa televizyon ünitesini komple boşalttım. Televizyonu da oradan kaldırdım. Gitmem kolay oldu. Şöyle burayı da şöyle düzelttim. Bir tane kanepemi öyle koy. Bu düzen zaten hep yapıyordum ama ünitemi biraz daha böyle kapıya doğru yakın oluyordu. Ama böyle yapmayı hep düşünüyordum. Hani böyle yapayım, oturma alanı burası olsun. Şuraya da masayı getireyim. Çok istiyordum ama ilk defa istediğim gibi yaptım. Oda o kadar genişledi ki hani futbol sahası gibi iki kale karşılıklı maç yapabilir. Buraya da masamı koyarsam, çünkü Temmuz'a kadar çocukların dersi var, ders devam edecek. Mutfak olmuyor. Çünkü ben mutfağı sürekli kullanıyorum. Onlar da rahat etsin, ben de rahat edeyim. Penceremi sildim. Sinekliğini yıkadım, taktım. Perdemi yıkamadım. Perdemi zaten bayramda yıkamıştım. Şöyle bir hafta sonra tekrar yıkarım perdemi. Bu odamın düzeni böyle oldu. İçime sindi. Şimdi siz o temizliği hızlı hızlı izleyeceksiniz. Keşke her şey o kadar hızlı yapılsa. Emeğime değdi. İçime sindi bu defa temizliğim. Şimdi akşam yemeği hazırlığına geçeyim. Yemekleri hazır ettim. Tabii ki olmazsa olmaz. Hemen şu ocağın üstünü temizleme. Şu ocağın üstünü temizleyeyim. Birazdan da yemeğimi gösteririm. Kendime musakka yaptım. Çocuklara yoğurtlu makarna yaptım. Bir de iki tane de tekrardan patlıcan közledim. Eğer büyük oğlum isterse ona da söğürme pişireceğim. Şimdi fırınımı temizleyeyim. Ondan sonra da saat zaten 6.30'a geliyor. Ondan sonra da akşam yemeği için soframı hazırlarım inşallah. Sil temizle, sil temizle. Asla ve asla temiz kalmayan yerlerden bir tanesi de bu ocak. Fırınlı ocak. Evet. Şimdi burayı temizledikten sonra soframı açayım. Erken yiyelim. 6.30'da yeriz. Ondan sonra çay faslımız başlar zaten. Büyük oğlum çünkü çayı çok seviyor. Lafını duyduğu anda bile ne işi varsa bırakıyor.
Şimdi ben bunu tekrar durdurayım, tekrar sileyim. Bugünkü akşam yemeğimi de böyle hazırladım. Saat 6.30. Yani biraz soğumasını bekliyorum. Birazdan yerim. Şöyle bir kaşık yoğurt koydum. Aslında koymayacaktım. Hani çok da kuru olmasın dedim yanında. Böyle patlıcan musakkam, yoğurdum ve yanında taze biber yiyeceğim. Üçüncü günümü de bu şekilde tamamladım çok şükür. Bir de şurada bak şey göstereceğim. Geçen gün bahsetmiştim ya. Böyle kauçuk çiçeklerimi hani yapraklarını köklensin diye koymuştum. Şöyle göstereyim, yazık köküne bir şey olmasın. Şurada kauçuk çiçeklerim köklenmiş, karanfillerim köklenmiş. Bunları da inşallah sabah böyle daha güneşli olmadan serin olduğunda toprağa inşallah gömerim. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Videoma gelip videolarımı beğenip izleyen herkese binlerce kere teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz daha da mutlu olurum. Her gün benimle olup videolarımı izleyen herkese gönülden teşekkürler ediyorum. Yarın tekrar görüşürüz inşallah. Yarınki menümle, ev işlerimle ve günlük olaylarımla inşallah hep birlikte olmak üzere. İyi akşamlar.